Şimdi e, bu arada Seçil'le dönelim Yalova'ya. Yanında o gece Osman'ı arayan Uluhan olacak. Merhabalar Seçil.
Evet, merhabalar Esra Hanım. Biz şu anda e, Güllü Hanım'ın vefat ettiği yerdeyiz. Yanımda da Uluhan var. Evet, o gece Osman'a haber veren arkadaşı.
Evet. Merhabalar Uluhan.
Merhabalar.
Ee, şimdi sana birkaç soru soracağım. Sen o gün hani Güllü Hanım'ın düştüğü gün Osman'ı aramışsın, doğru mu?
Doğrudur.
Sen anlatır mısın o gece? Sen nasıl duydun, nasıl haber verdin Osman'a diye?
O gece olaydan ortalama kırk beş kırk beş dakika bir saat önce evime geçtim. Evimde balkonda otururken çığlık seslerini dışarıya geri çıktım. Sese geldiğimde hani Güllü Hanım'ın yerde gör- gördüm böyle.
Hı hı.
Kızının bağırdığını gördüm. Sonra hani Osman'la samimiyetleri olduğu için direkt aklıma Osman geldi. Direkt Osman aradım yani.
Osman'ı aradın, ne söyledin Uluhan?
Arayınca mı?
Evet.
Dedim hani böyle böyle gel ama hani şey yapma yani, dikkatli ol dedim, hani gel buraya Güllü Hanım böyle falan düşmüş diye.
Niye dikkat, niye Osman dikkatli olsun?
Sonra annesiyle falan birlikte geldi Osman. Hayır yani gelince burada hani öyle görünce.
Öyle görünce kötü olmasın diye mi?
Aynen aynen.
Peki sonra ne oldu?
Ya sonra da işte zaten Osmanlılar geldiğinde sağlık ekipleri, polisler falan geldi.
Osmanlar derken Osman kimle geldi?
Hani Osman'ın annesi falan geldi.
Ha, annesiyle geldi Osman o gece.
Annesiyle. Hı hı.
Ha, annesi Osman ikisi birlikte geldi.
Evet. Evet.
Küçük kızlar yoktu herhalde.
Yok.
Onlar gelmedi. Peki sonra ne oldu?
Evet. Ya sonra da bu kadar yani, hani sonra sağlıkçılar geldi.
Hı hı.
Müdahale falan ettiler. Bu kadar yani.
Peki siz e,
Yani zaten bizim de yapacağımız bir şey yoktu. Ben de gittim.
senin evin Uluhan Güllü Hanım'ın evine yakın mı?
Evet, iki yan binasının hemen hemen iki veya üç bina yanında oturuyorum.
Sen binada otururken mi ses duydun, aşağıda mıydın?
Yok, evin balkonundaydım. Hani dışarıdan gelmiştim, balkona geçmiştim.
Hı hı.
Cam da açıktı zaten, o bağırışma sesleri bayağı kuvvetliydi. Sese doğru gittiğimde hani bu durumla karşılaştım.
Bağırışma düşmeden önce mi, düştükten sonraki bağırışma mı?
Yani düştükten sonraki bağırma büyük ihtimal.
Peki sen düşme sesi...
Yani ben sese sesi duyduğum gibi direkt geldim. Geldiğim gibi de zaten Güllü Hanım'ı yerde gördüm.
Peki düşmeden önceki e, bir ses duydun mu?
Yok, hiç ses duymadım.
Peki düşüş anını duydun mu? Düşme sesini?
Yani o kadar da yakın değiliz yani üç bina arasında ses gelir mi bilmiyorum da ben duymadım. Ben sadece hani kızının bağırmış seslerini duydum, ona geldim.
Kızın bağırış seslerini duyup geldin. Peki e, Hakan Hocam gelir dediniz, yani normalde düşme sesi çok yüksek ses mi
Evet.
Kesinlikle gelir.
çıkarır?
Yani bin üç yüz kiloluk bir ağırlıktan, bir düşme kuvvetinden bahsediyoruz biz. Bu da bir arabanın çarpması gibidir. Yani duyulmamasına imkan ihtimal yok.
E, ama e, evleri ben biliyorum e, Esra Hanım.
Duymam.
E, o sesi duymayabilir onların evi. Çünkü onların ben, evet daha uzakta ve onların oturduğu balkon e, daha o, arka tarafa yakın bir balkon değil.
Daha uzakta oturuyorlar aslında.
Şimdi düşme yeri kapalı bir alan olduğu için bir koridor gibi orada yüz desibel, yüz yirmi desibellik bir ses orada çok daha yankı yapacaktır.
Hı hı.
Bu sesi daha yüksek meblağa çıkaracaktır.
Ulan
Bulun, duyulur yani.
sen hani sesi duyduğun bağırışma seslerini geldiğinde ilk ne manzara gördün önünde?
Evet.
Ne oluyordu orada?
Ee, ilk geldiğimde zaten benden önce etraftan gelen insanlar vardı.
Hı hı.
Sonra işte kızı yerde bağırıyordu anne diye.
Peki e, Güllü Hanım...
Sonra Güllü Hanım'ı da öyle görünce ben pek fazla dayanamadım. Geri çıktım.
Hı hı. Peki birkaç bazı söylemler var. Güllü Hanım konuşmaya çalışıyordu ilk düştüğünde. Hala ses çıkarmaya çalışıyordu ama Tuğyan bağırdı diye bazı iddialar var. O yüzden sesini duyamadık diye. Hiç sen konuşmaya çalıştığını gördün mü?
Yok, görmedim. Zaten ben geldikten iki dakika veya üç dakika sonra falan sağlıkçılar geldi. Hemen hemen o civarda. Sağlıkçılar geldiğinde zaten gitmişti.
Peki Osman gelince kimi aradı? Sen onu gördün mü?
Hayır, yok, onu görmedim.
Onu görmedin. Peki Os-
Hani o an etraf zaten çok kalabalıktı.
kalabalıkta herkes gelmişti. Osman o zaman annesiyle geldi. Sen eminsin bundan.
Evet.
Peki etraf çok kalabalıktı. E, mesela Güllü Hanım'ın etrafında hem Sultan hem Tuğyan'ı mı gördün? Sadece Tuğyan mı vardı?
Yani Sultan Sultan'ı gördüm, kızını gördüm. Bir de hani herkes buradaydı zaten.
Hı hı.
Kızını sakinleştirmeye çalışanlar vardı. Güllü Hanım'a bakmaya gelenler vardı. Hani sağlıkçıları arayanlar vardı.
Peki Tuy, e, Tuy, Sultan ağlıyor muydu?
Kalabalıktı burası.
Çok kötü müydü?
Ağlıyordu. Ya bayağı kötüydü yani.
Peki e, şimdi önemli bir şey söyledim. Bir, hem bu gördüklerini söylemen önemli. Hem de bize Osman tek başına geldiğini söylemişti kaza yerine. Şimdi sen diyorsun ki annesiyle birlikte geldi.
Aha.
Ya ilk Osman tek başına geldi. Annesi sonradan geldi zaten. Osman koşarak geldi.
E şimdi sen biraz önce birlikte geldiler dedin ya, sen ikisini birden gördün.
Hayır, birlikte demedim. Annesiyle birlikte geldiler dedim. Hani Osman önceden geldi koşarak, annesi de peşinden hızlı bir şekilde geldi yani.
Yani şimdi diyorsun ki Osman önce geldi.
Ama geldi, geldiğinde zaten geldiklerinde zaten sağlıkçılar, polisler geldiği için hani etrafı sarmışlardı. Kimseyi girip çıkartmıyorlardı içeri yani.
Hayır hayır.
Sadece sağlıkçılar giriyordu içeri.
Şimdi Osman geldikten, şimdi o zaman değişti. Osman geldikten ne kadar sonra annesi geldi?
Ya onu o kadarını da bilmiyorum, hani idrak edemedim yani. Çok insan vardı. Kimin ne zaman geldiğini de göremedim. Sadece Osman aradım, Osman geldi. O geldiğinde zaten sağlıkçı ve polisler gelmişti.
Tamam ama demin birlikte geldiler dedi. İki kere onu sordum.
Ya ben annesiyle birlikte geldi yani olay yeri olay yerinde annesiyle birlikte buradaydı. Ama Osman önceden koşarak geldi. Annesi de sonradan geldi. Ne kadar bir süre sonra geldi bilmiyorum yani.
Hmm. Şimdi onu neden soruyorum? Çünkü Kervan'ı annesinin telefonundan arıyor ya. O yüzden annesinin telefonundan nasıl gelir gelmez aradı, yanında mıydı annesinin telefonu diye.
Ya bilmiyorum. Yani sadece ben Osman'ın geldiğini gördüm koşarak. Sonra annesini de zaten tanımadığım için fazla hani ne zaman geldi, ne yaptı bilmiyorum.
Hı hı.
Osman Tuğyan'ın yanına gitti mi? Konuştular mı hiç? Şahit oldu mu ona?
Yok. Ya zaten Güllü Hanım'ın kızı çok bağırıyordu, hani böyle ağlıyordu.
Ya te- teselli etmek için de teselli etmek için de yanına
Üzüntülüydü baya.
Hı hı.
gitmedi mi?
Yani bir ara gitti de hani öyle konuşmadılar bir şey sanırım. Ambulansa bindirirken tam Tuğyan'ı.
Peki Osman tam nasıl ağlıyor muydu? O da bağırıyor muydu? Nasıldı Osman tam?
Ü- Yani üzgün de Osman da belliydi yani halinden.
Anladım.
Ula, sana çok samimi bir şey soracağım. Hani bunu cevap verirsin diye düşünüyorum. Şimdi sen, birkaç oradaki genç, Osman, yani aslında sizin küçük bir çeteniz varmış olarak.
Evet.
Bak bunları iddia diyorum. Sen nasıl olsa yayındasın diye cevaplarsın diye düşünüyorum.
Ya bu ben
Bir çeteymişsiniz, yani çeteleşmişsiniz, öyle söyleyeyim. İddia bu ki.
bu çet ben ben, ben bu çete muhabbetine cevap vermek istiyordum zaten.
Heh.
Hani bu çete muhabbetini benim kardeşim veya Osman veya ben hani koymadık Tuğçe'si ismine. Hani buradaki ekipler, hani jandarma olsun, polisler olsun.
İsmi ne dedin? Tuğçe. Tuğçe.
Ya hayır, Tuğrulhan, Tuğrulhan, Tuğ Çetesi diye ismini çıkartanlar benim kardeşim değil.
Ha.
Hani etraftan birileri uyduruyor bu çete ismini.
Tuğhan çetesi. Evet. Peki bu Tuğhan çetesi nereden çıktı?
Aynen, Tuğ Çetesi.
İşte hani bas anlattım ya, bu e, polisler, jandarmalar olsun, etraf olsun, hani kendisi uydurmasyon bir şey yani. Hani benim kardeşim çıktık çıkıp da demiyor yani Tuğ çetesini ben kurdum diye.
Peki polis, jandarma niye sizin sizin böyle bir isminiz olduğunu düşünüyor?
İsmini de Tuğ diye ben koymadım. Onu da bilmiyorum. O kadarını da sormadım yani gidip onlara. Bir düşüncem de yok bu olayla alakalı.
Ama genelde hani e, yasa dışı bir şey yapmış olmanız gerekiyor ki polis, jandarma böyle bir isim versin.
E, yasa dışı işlerle bir işimiz yok bizim.
Böyle bir çeteleşme, böyle bir gruplaşma yok mu?
Yok. Yok.
Şimdi böyle bir iddia daha geldi. Ben sen buradayken soruyorum. Daha öncesinde Tuğyan sizden annesiyle ilgili bir şey yapmanızı istedi mi?
Hayır.
Hiç böyle bir...
Tuğyan'da benim bir samimiyetim bile yok. Hani merhabalığım bile yok yani. Ki kardeşimin de aynı şekilde.
Peki neden sizin grupla ilgili böyle şeyler konuşuluyor sence Uluhan?
Bilmiyorum işte. İnsanoğlu kulaktan duyma bilgilerle A diye duyuyor. Birine söylerken B diye söylüyor.
Hı hı. Sizi birlikte kaç kişi için bunu söylüyorlar? Kaç kişi bu grubun altında olduğu söyleniyor?
Ya bir, birisi çıkmış söylemiş hani Tuğ çetesi yirmi iki serseriden oluşuyor diye. Yani bu sayıyı nereden aldı, bu bilgileri kim veriyor bilmiyorum ama hani hakkımızda söylenen hiçbir şeyi kabul etmiyoruz.
Hı hı.
Zaten hakkımızda haber yapıp bizden izinsiz hakkımızda konuşan insanlarla da zaten hani adliyede suç duyurusunda bulunduk hepsiyle.
Ha, hakkınızda konuşanlar hakkında suç duyurusunda bulundunuz. Bizim böyle bir çeteleşme durumumuz yoktur diyorsunuz.
Evet.
Burada da cevap hakkını kullanmış oluyor aslında Uluhan.
Evet, yok.
Tabii. Böylelikle biz aslında böyle bir çeteleşme ile ilgili şeyimiz yok. Şimdi cumartesi günü Tuğba Hanım da tehdit edilmiş. Bununla ilginiz var mı?
Yok. Yani Tuğba Hanım'la aramızda kötü bir şey yok.
Osman,
Hani böyle tehdit edilecek bir konu da yok.
Tuğba hani Osman'la ilgili bir şeyler söylemişti. Ondan sonra bir daha bunu söylersen sen de ayağın kayar düşer. İşte senin de helvanı yeriz gibi bir şeyler söylenmiş. Sosyal medyadan e, sahte hesaplarla bir şeyler yazılmış. Sizin bunlarla ilginiz var mı?
Ya gün içinde bana da çok böyle fake hesaplar açıp yalan yanlış şeyler söylüyor. Bunlar normal şeyler. Hani insanlar gündem yaratmak için gereksiz muhabbetlere giriyor yani böyle.
Hı hı. Peki Uluhan, teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için. Bugün Atatürk'ün ölüm yıl dönümünde ben de gençlere bir şey söylemek isterim.
Ne demek?
Hayatınız önünüz apaçık. Böyle çeteydi, meteydi, kavgaydı, dövüştü. Beyninizle yapacağınız her şeyle çok daha iyi yerlere gelirsiniz, başarılı olursunuz. Böyle bir niyetiniz varsa da ergenlikte ve genç yaşta bunlar çok güzelmiş, iyiymiş gibi gözükür ama önünüz pasparlak, çok bambaşka şeylere bakın. Belki de Türkiye'nin geleceğinde birçok şeyi, hatta dünyanın geleceğinde izler bırakabilecek zihin yapısındasınız. İnşallah aklınızı daha çok aklınızı çalıştırırsınız. Güç kuvvetten farklı şeylerden başka diyeyim. Uluhan teşekkürler.
Ne demek?
Şimdi Seçil, sen de oradayken, e, Hakan Bey de buradayken o iki binanın arasına bir gider misin? Tam Güllü Hanım'ın düştüğü yeri e, hem de bir değerlendirirken, çünkü Hakan Bey'in de değerlendirmeleri çok önemliydi ve o sırada hani düştüğü yeri Hakan Bey gösterirken siz aslında camın sağ tarafından ileriye doğru düştü.
Hı hı.
O yüzden bir e, moment dediniz, hatta bir dokunma, bir temas olmuştur da ileriye doğru düşmüştür olaraktan bir düşünceniz vardı.
Moment. Müdahale. Hı hı. Evet.
Evet, bir gösterir misin Seçil?
Evet, merhabalar Esra Hanım. Ee, biz aslında şu anda tam Güllü Hanım'ın düştüğü yerdeyiz. Bu ara iki binanın olduğu yer ve Güllü Hanım'ın düştüğü bölge tam burasıydı.
Evet. Ee, Hakan Bey, alan
Evet.
Şimdi şunları çekelim.
olarak görüyorsunuz ne kadar dar bir alan aslında.
Evet. Evet.
Ne kadar, şimdi bazı kişiler dedi ki, hemen size o iddiayı da söylemek istiyorum.
Evet. Evet.
Eğer itilmiş olsaydı e, karşı duvara, binaya çarpardı olarak söyleyenler var.
Hı hı. Evet.
Bu konuda ne demek istersin?